Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de Clash Royale oynuyoruz. Bu videomuzun konusu kulelerin canlı indirme ve Doritos Risk.
Evet.
Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Doritos Risk'i bana yedireceğin için ben e, bir paket önceden yedim, kendimi alıştırdım.
<laughs> Evet.
Kesinlikle yeneceğinden eminim. Mutluyum ama Doritos yiyeceğim için. Çok seviyorum.
Evet, Doritos candır arkadaşlar.
Harika.
<laughs> İstiyorsunuz zaten yeni bölümünün gelmesi Doritos, Doritos'la ilgili. Ben de Barış abiyle böyle bir video yapayım dedim. Kulelerin canlı indirme yapacağız. En sonki videoyu da onunla yapmıştım. Kulelerin canlı indirme. Bu sefer bu sefer cezalı.
Yine yendin, yine yeneceksin.
Bu sefer cezalı. Kurtuluşun yok yani.
Geldin benim kanala, beni orada da yendin. Burada da iki üç kere yendin. Artık şey bağımlılık yaptı sana yenilmek bende.
Ha, arada arıyor diyor Erdem gel ben yiyeyim falan.
E, geliyor diyor, iki diyor tokatla da diyor rahatlatayım seni diyor.
<laughs>
Öyle değiş-, değişik.
Aynen arkadaşlar, e, acı gelene kadar yiyeceğiz.
Evet.
Acı gelene kadar, ne zaman gelirse artık.
Acı, acı her zaman ben hepsini yiyeceğim her türlü. Açım çünkü biraz açlık var.
<laughs> Tamam. Aynen, ben de biraz fena değilim yani. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca Barış abinin kanalına gitmeyi unutmayın. Onun için de video çekiyoruz ara sıra. Mutlaka gidin. Beni de orada bulursunuz mutlaka. E, abi yollayayım.
Bulursunuz.
Yollayayım.
Gönder. Dostluk savaşını bekliyorum Erdemciğim.
Nerede atsak ne? Kaya, şey donmuş zirvede atalım ki e, yanacağız ya.
Evet. Sanki, sanki başka yerde atsan yenemeyecekmişsin gibi değil mi? Böyle hikayeler.
<laughs> Hayır şimdi e, yanacağın için abi biraz moral olsun, soğuk falan.
Hı. Allah razı olsun kardeşim. Vallahi var ya sen, Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Rica ederim abi. Amin abi inşallah.
Yani <laughs> ya oğlum ben çok direkt moralmen bozdum. Bak böyle başlıyorsun ya direkt oyuna.
Abi ama şans olarak hep de böyle geliyor biliyor musun?
Ama, ama ben çok moralmen direkt şu anda kaybettim. Bak tekli attım, gördün mü? Kafamda hiçbir strateji kurmadım yine. Öyle mal gibi geldim yenileceğim diye.
Arkadaşlar
Neyse Doritos çok para vermedim. İyi, ucuz fiyat. Fiyatı güzel. O yüzden çok koymayacak diye düşünüyorum.
çaktırmayın. <laughs> Doritos bedava edittireceğim arkadaşlar.
<laughs> Şimdi, şimdi bu arada farkında mısın hangi hesapla geldim?
Yapıştıralım.
<laughs>
Gördüm Jimmy. Bayağıdır da yok ortalıkta ya.
Ya yok yok. Geçen bir tane YouTube kanalı açmış. Bir, bir baktım sana attığı yorumları videolaştırmış. Ee, bu e, Ramazan abiyle birlikte bir video çekmişsin.
He.
Orada e, biz dört taç alıyoruz öyle bir kafadayız falan falan diye yorum yapmış. Gördüm, çok güldüm.
Aynen aynen onu gö gördüm aynen.
De- dedim Erdem'e gideyim de trolleyeyim dedim ya bu hesapla.
<laughs> Gördüm gördüm aynen.
Ya oğlum efsane adam bir direkt gelmiş yorum yapmaya yani. Bir de kendi yorumlu insan yayınlar mı lan? En iyi yorumlar diye.
Harbiden. Yani yorum yap da kendi yorum, yani tebrik ediyorum buradan izliyorsa eğer tebrikler.
<laughs>
Gerçekten.
Kesin izliyordur. Şu anda kesin izliyordur.
Kesin. <laughs>
Yani izlememesi gibi bir şey yok. Adam YouTube'da yaşıyor.
Mümkün değil yani.
Ama ismini değiştirmiş YouTube'da, ben o yüzden hoşnut değilim ondan.
Ne yapmış?
Can, Can Bayrak yapmış direkt. Ben, Jimmy, ben dedim Jimmy yap diye.
Nah.
Ben dedim o ne öyle Can Can Can. Hiç hoş değil.
Değil mi?
Şey gibi, İkon Can gibi isim koymuş. Bu arada Erdem <laughs> oyunu bitirecek hareketleri de giriyorsun. Bak ben beni konuşturup yine yeneceksin, farkındayım.
Yok, kesinlikle öyle bir şey yok ya.
Şu an bir dakikanın altına düştük. Senin için güzel dakikalar bunlar.
Evet, benim en en zevkli anlarım. Bu durumlardan çok hoşnutum ben genel olarak.
Şimdi
En sonki kule düşürtme videosunda abi sen bayağı susmuştun bir aralar.
çok biz.
Bir beş dakika sustun yani.
Lan oğlum böyle bir fark ol. Lan direktmen bir taçını bırakıyorsun kulenin. Ben nasıl oyundan zevk alabilirim?
Bizde de ortam böyle abi, yapacak bir şey yok yani. Şimdilik şunu kaç vuruyordu bu? üç yüz kırk altı, dört yüz iki. Şöyle at. Bir tane daha at baba. Hadi şansa gel.
Ah kıyamam, ne oldu?
<laughs> Dur şunu şöyle bir at abi.
Atayım abi.
Kaç vuruyor baba? üç yüz kırk altı. Şöyle yapsam.
Yok, maksimum böyle oldu bu.
üç yüz dokuz.
Yeter, bana yeter. Benim için güzel bir skor.
on yaptın ha?
Aynen. Kendimi geliştiriyorum. Her geçen gün daha iyi olacağım. Bir gün seni yeneceğim Erdem.
İnşallah.
Bir gün seni yeneceğim.
İnşallah, hadi bakalım. İnan, inancına güveniyorum.
Valla ben hiç güvenmesem de şöyle şöyle bir roket sallayacağım ya.
Şu an hesaplamadan atıyorum arkadaşlar.
Oklar.
Biraz e, yardımcı olayım diye.
Allah razı olsun abi. Abi ne muradın varsa versin ya. Sen olmasan. Vallahi.
<laughs>
Yine tehlikeli dakikalar. Evet. Mutlu musun?
Çok mutluyum şu an.
Farkındayım. Senin mutluluğun benim mutsuzluğum ya.
Ay, ay, ayıp, ayıp ediyorsun. Olmadı bu.
Senin mutluluğun benim mutsuzluğum. Gayet bence hiç ayıp değil. Gayet net.
Bence ayıp çünkü ben e, burada eğlenmek. Ana, hata yaptım. Bu Allah Allah bini alsın.
Kıyamam. Allah kahretsin. Böyle bir sistem olabilir mi ya? Böyle bir sistem olabilir mi? Ben yine kaybettim ya.
Arkadaşlar hata yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar.
Erdem için üzülenler yorumlara bir yazabilir mi arkadaşlar? Erdem için çok üzülüyoruz diyenler.
Abi şu anda sen benim sağ kuleyi e, evet. Sağ kulemi alırsan
Evet.
kazanıyorsun.
Mesela şu şekilde mi Erdemciğim? Bak bakayım bir. Papi papi papi. Uuu, kanka şu anda aldım gibi hissediyorum. on üç, otuz sekiz, otuz sekiz.
Evet. Ben o ana tacı yapmayacaktım.
<laughs> İlk defa kazandım.
Öyle yapmayacaktım.
Çok mutluyum. Bak sırf acı yememek için, bu da senin karşında ağlamamak için ne hallere girdim ha. Evet. Evet, ilk maç ben kazandım. Hemen yer misin? Lütfen hemen yer misin?
Abi bak, uzun süredir yenilmiyordum bu challenge'da. Keseceğim ben buraları hep.
Yok, kesmek yok. Kesmek yok. Yer misin lütfen?
Arkadaşlar.
Acı gelene kadar yiyeceğiz.
Kanka o kadar mutluyum ki.
Ben değilim.
<laughs> Tavırlarımı görmen lazım şu anda. <laughs> Evet, nasıl? Geldi mi? Acısı geldi mi?
Yo da gelmedi.
Acısı geldi mi? Daha gelmedi mi acısı? Daha çok ye. Erdem şu an neler hissediyorsun? Konuşur musun lütfen?
Acı gelmiyor abi.
Gelmiyor mu? Ye baba.
Yo.
Oo mis. <laughs> Erdem Halit Cengiz'i yendim. Bak çok güzel şarkı oluyor senin isminden ha. Erdem Halit Cengiz'i yendim. Erdem Halit Cengiz'i yendim. Bak sonunu bağlayamasam da güzel oluyor.
Acı geldi de tam acı alamadım.
Ye ye. Dilin masmavi olana kadar hiç durma. Devam. <laughs> Şu anda, şu anda görmeyi çok isterdim. Şu an yakından bakacağım sana.
Vallahi yedim.
Yak.
Aha geldi.
<laughs> Aha geldi. <laughs> Bayıl.
Kulağım yandı.
Bayıl. Ah. Kanka boğazın yanmaya başladı mı? Boğazın yanmaya başladı mı?
Arkadaşlar önler çok mavi olmamış, arkalar mavi. O kadar da açmayayım şimdi öküz gibi.
Aç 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 aç. Aç aç. Daha çok dilindeki böyle parçaları görelim.
Videonun sonunda açarız belki. Videonun sonunda. Yolluyorum abi, dur, intikamımı almam lazım hızlıca.
Hiç şansın yok.
Çok fazla yanmadım artık, vücut alıştı arkadaşlar. Yolladım abi.
Geldi. Yine kazanacağım gibi hissediyorum. Kendime özgüvenimi kazandım şu anda.
Arkadaşlar az önce ben ana taşla biraz ee, failladım. Şimdi onu halledeceğiz yani.
Ağlamalar mağlamalar ya. <laughs> Şu anda, şu anda mutluyum ama.
Ego, ego yürüyerek uzaklaşır.
<laughs> Ego yürüyerek uzaklaşık. Şu anda, şu anda çok mutluyum ya. İlk defa kazandım sana karşı. Ya daha doğrusu böyle ilk kazandım ama şu anda bir sıfır önde başlamak benim için çok önemli. Ama tabii iki bir yenilirsem de çok böyle bir moralim bozulabilir. Bir bozulabilir ama iki değil.
Bakacağız. Arkadaşlar E H C Modon. E H C Modon. Madonna. İzleyin şimdi.
Modon. <laughs> Modon'la ne alaka?
<laughs> Madonna'dan Modon. Neyse.
Harika.
<laughs> Doritos Risk nelere kadirmiş? Bak, üretim tarihi on bir sıfır üç iki bin on yedi. Tüketim tarihi on bir sıfır yedi iki bin on yedi. dört aylık mı yaptınız lan mallar?
E,
Az daha geniş yapaydınız ya skalayı.
yeter, yeter. Ben bir günde tüketiyorum. Sen ne yapıyorsun? üç ay bekletecek misin?
Ne bileyim, olur ya.
<laughs> Olur, doğru söylüyorsun. Yaz tatiline çıkılır, alınır.
Olur ya. Tabii.
Boş. Boşa gidebilir. Evet. Evet.
Ve veya Arçelik'e gidebilir. Bunlar hep
Tabii ki. Bu arada farkında mısınız? Hep bir, bir fark bırakıyorum aralarında. Bu da benim proluğum işte.
adam ya.
Bu da benim proluğum.
Birazdan ağlayacak arkadaşlar, an anlatacaktım.
Ya bu bugün beni yenemezsin. Ben acıya karşı hiç dayanıklılığım yok. Direkt ağlıyorum. O yüzden hiç yenilmemem lazım.
İşte ağla, işte ağlatacağım ağlatacağım bekle.
Çok odağım.
Dikkat et de seni ağlatmayalım.
Tamam.
Kendimi Türk Life yapmış gibi hissettim. Yapmadım ama olsun.
Hayırlısı.
Yapsam güzel olurdu.
Yapaydım iyiydi. Ehece modon dedik. Modonna dedik.
Mo
Kazanmamız lazım. Ya hesaplamaya eriniyorum. Sonra mal gibi kalıyorum ya. Adam hesaplayarak yapıyor, sonra yendim ben seni. Nereye yendin?
<laughs> Ya bu kadar sinirleneceksen oynamayalım ama ha.
Nereye yendin? Ay nereye yendin?
<laughs>
Hesaplaya hesaplaya ya. Yendim ben. Yendin he, yendin.
Yani bu kadar bu kadar üzüleceksen gerçekten kıyamam.
Kıydın az önce. Savaşı sen başlattın, ben bitireceğim.
Kıydım değil mi?
üç yüz beş tamam, ben buraya yavaş yavaş sakin, easy boy. Easy girlfriend. Friend, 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 friend.
Geri kalan paraya da matematikten özel ders. Şimdi altmış dört.
Olmaz, şöyle yapayım. Bu kaç vuruyor? Anneni avradını.
<laughs> Çok
Ya arkadaşım ya. Abi ana kule yüz altı, okun aynalısı yüz yedi vuruyor ya.
çok iyi. Ay kıyamayacağım ya. Kıyamayacağım gerçekten. Gerçekten bakamayacağım bu duruma. sekiz çarpı otuz dört kaç yapıyor Erdem?
Ya ben ne bileyim abi ya.
<laughs> iki yüz kırk iki yüz kırk otuz iki daha iki yüz yetmiş iki.
<laughs> Bana mı soruyorsun ya?
Yeter ya burası için. E, altı kalsın. altı kalsın artık. altı kalsın, üstü kalmasın. Kötü bir espri olduğunun farkındayım. Atacağım.
Benden bu kadar.
Şimdi o zaman işler sıkıştı, kızıştı. İşte sıkıştı olmuyor, kızıştı dedim sonradan döndüm.
Bir kuleyi sen aldın, bir kuleyi ben.
Dur o zaman daha Barış Brand'ın harekatı bitmedi, harekatı. Şöyle şuraya okları atacağım. Şimdi bak. Oku aynalarsam yüz yedi vurur. Geriye kaç kalır? seksen iki. seksen iki, seksen iki ile hiçbir şey yapamam. Ama olsun. Kaybetmek istemiyorum.
Yine de mutluyuz.
Kaybetmek istemiyorum. Kaybedecek gibiyim ama bir yandan da. doksan üç kalıyor.
Abi o on saniyen kaldı abi, hatırlatayım da.
Farkındayım. Şu anda hiç mutlu değilim ama. Bir şey deneyeceğim. Çok çok son anda vurup kaçmayı deneyecektim. Kaybettiğimin farkındayım. Şu anda kaybettiğimin farkında olunca böyle saçmalayabiliyorum.
<laughs> Güneş gözlüğüm yok, kusura bakmayın.
Evet. Arkadaşlar şu anda durum bu. Erdem.
Buyur.
Kazandın.
Biliyorum.
Geliyorum.
Söylemiştim ama. Yalansa yalan da fikri.
Harika ha. Ben direkt acıyı buldum lan. Ama biraz daha yiyeyim.
<laughs> Direkt acı yiyor ha.
Direkt buldum. Ama tadı manyak.
Oğlum canım çekti, benim de yiyesim geldi. Bir, bir, bir yensen abi.
Şu anda ağzımda o kadar çok var ki Erdem. Şu anda ağzım içi çok kötü durumda.
Abi gömme, birer birer ye ya, birer birer ye. sekiz on tane niye yiyorsun aynı anda, acısı gelmez öyle ya.
Ben açım ya.
Arkadaşlar hile yaptı, gidip dislike atın. Gidip dislike atın, tamam mı?
Şu an ağzımın içi çok iğrenç bir durumda. Bakmak bile istemiyorum.
Diş dislike atın, dislike. <laughs>
Ha, onu yutamıyorum, o kadar çok yedim ki. Ben biraz daha yiyeceğim.
Abi birer birer at ya, birer birer at ya.
Tadı harika.
Yemeğe mi geldin, acı yok mu?
Aa, acı, <laughs> acı şu anda bak kanka. Ah Erdem ne olur su içeyim kanka. Kesersin burasını montajda.
Öyle bir şey yok.
Kesemez misin?
Yok hayatta ben montajdan anlamam biliyorsun, kesemiyorum ben genel olarak montajdan.
<laughs> Şu an çok yanıyorum. Gerçekten mi? Gözlerim kızarıyor ama.
Ben umurumda değil.
Abi çok kötüyüm ama ben.
Bir dilini göster, mavileşmiş mi? Bir garanti yapalım, garanti.
Dilimi gösterdim. Bir daha gösterebilirim. Şu anda şu anda burnumdan soluyorum.
Tamam göster sonra iç.
Erdem çok kötüyüm. Şu anda hiç iyi değilim. Abi benim gözler falan gidiyor. Ben gözlükle devam edebilir miyim videonun geri kalanına?
Na nasıl istersen, benlik sıkıntı yok.
<laughs> Erdemciğim son maçı atanım ben. Ah.
Çok kötüysen atmaya da biliriz bence.
Yok sen sana kalmış. Ben hiç bilmiyorum şu anda. Berabere bitirmek benim için bir başarı şu anda.
Tamam yeter. Bu kadar yeter. Tamam arkadaşlar, adam hastanelik olacak yoksa şimdi ben tutuklama yapan gelirler, video yetiştirmem lazım. Barış abi teşekkür ediyorum sana.
Efendim?
Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum ayrıca.
Ben teşekkür ederim Erdemciğim. Şu anda bana bu acıyı yaşattığın için seni hiç sevmiyorum.
<laughs> Arkadaşlar ama ben dedim birer birer at. sekiz on tane atarsan yanarsın. Yanarsın ya.
Bak hepsi şu anda var ya boğazımda ve boğazıma yapıştı. Şu anda müthiş bir yangın yeri şu anda.
Tamam o zaman.
Bak böyle yapınca iyi geliyor. Böyle yapınca çok müthiş geliyor. Onun dışında iyi değilim.
Dur videoyu kapatayım da rahatla. Dur dur kapatayım dur.
<laughs>
<laughs> Barış abinin kanalına gitmeyi unutmayın arkadaşlar.
Kapat.
Ee, hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Daha fazla Doritos riskli videolar istiyorsanız risk alın ve videoyu beğenin. Kendinize iyi bakın.
Risk alın.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Niye niye bağırıyorsun diye sorsan abi.
Niye bağırıyorsun?
Sana ne? Diye bağırırım. Sonra da özür dilerim. Görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim.